C H P İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Cemil Tugay, İzmir'in iki önemli kulübünü ziyaret etti. Tugay, Göztepe Gürsel Aksel Stadı'na gitti. Göztepe Yönetim Kurulu üyeleriyle bir araya geldi. Büyükşehir Belediyesi ile Göztepe arasındaki olası işbirliği konularını değerlendirdik. Süper Lig yolunda Göztepe'ye başarılar diliyorum dedi. Tugay ardından Karşıyaka Selçuk Yaşar tesislerine gitti. Yönetim kurulu üyeleriyle bir araya geldiği tesisleşme, altyapı ihtiyaçları ve amatör branşlara hep birlikte daha fazla destek olduğumuz bir döneme gireceğimize inanıyorum dedi. Cumhur İttifakı İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hamza Dağ, Ege Genç İş İnsanları Derneği'ni ziyaret etti, Karşıyaka Stadı hakkında konuştu. Dağ, Karşıyaka Stadı konusunda en rahat konuşan benim. Karşıyaka'nın üçüncü ligde oynaması yakışmıyor. Onun için inşallah hem takım yükselecek hem de statla ilgili gerekli çalışmamızı yürüteceğiz dedi. İzmir Gazeteciler Cemiyeti Basın Ligi Süleyman Alasya sezonu halı saha futbol turnuvasının ödül törenini düzenledi. Şampiyon Demirören Haber Ajansı'na kupayı Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Dilek Gappi verdi. Gappi, İzmir basınının gücünü ortaya koyan bir organizasyon yaptıklarını ifade etti.
Bence katılan herkes, her kurumun temsilcisi birinci. Çünkü biz aslında sahada koşturuyor gibi göründük ama hakikatin peşinde koşturanlarız. Aslında biz Türkiye adına en zor mesleği en zorlu koşullarda yapanlarız. Yani oradaki futbol karşılaşmaları ne ki? Dediğimiz gibi amacımız turnuva, evet düzenlemek, dostlukları pekiştirmek ama özünde İzmir basınının varlığını çok daha iyi hissettirmek.
İzmir'in erkek voleybolundaki markası Arkas Spor, Avrupa Kupası'nda finale çok yaklaştı. Mavi Beyazlılar yarı final ilk maçında Alman ekibi S V G Lüneburg'u üç sıfır mağlup etti. yirmi sekiz Şubat'ta deplasmanda oynanacak rövanş öncesi final kapısını araladı.